Bu bir numara kızım Büşra. on dokuz yaşında.
on dokuz yaşındayım.
Büyük. Bu iki numara Sinem.
Anne.
Ay bak boynu yamulmuş da. Bu da on yedi yaşında, on sekizine girecek.
Ben on yedi. Evet.
Sinem, Sinem. Bu da e, sarı çıyanım benim, <laughs> on beş yaşına giriyor.
Evet.
on dört.
Niye düşündün? Anne ne on dördü? on beş.
on beş, demin on dört diyordun.
on beş.
on beş yaşında Didem.
on beş yaşındayım.
Aa, ha bu kimdi daha? Bunu kim bıraktı buraya? Bu sen kimin kızısın?
E ben de senin çocuğuyum abla. Bu da evlatlık.
Ben seni ne zaman doğurdum hiç hatırlamıyorum.
Evet.
Ana doğdu, ne zaman doğurdum? Senin anangiler nerede?
Sensin abla benim annem.
Hiç hatırlamıyorum arkadaşlar, ben bunu ne zaman doğurdum ya?
Kaçıyor anne.
Bekle bekle.
Yakala onu.
Sinan, bu da bizim kızımızmış. Bu ne zaman?
Herkes bizi bekle.
Bu da bizim kızımızmış. Biz bunu ne zaman ara yaptık ya?
O da, o da bizi.
Aa, hatırlamadım.
Biz ayırmıyoruz kimseyi.
Tamam hadi.
Se, Semot ya.
Yarın. Oh, <laughs> bu da benim kızımmış.
Semot ya.
<laughs>
Ben şey